Teşekkür ederim Emre'ciğim. Merhaba Özgür. Bu da abi. Biraz toplanalım. Ondan sonra başlayacağım arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Merhaba Aleyna, merhaba Ece. Merhaba Emre. Merhaba Ebu. Abi ben çok tarafa geçmiyorum zaten. Başlayacağız iki üç dakikaya. Evet arkadaşlar. Galiba gözüküyor. Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar kombinasyon dediğimiz şey ne? Önce tanımlardan gideceğiz.
Şu kalemlerimi açayım. Merhaba Gizemciğim. Ne demiş? N elemanlı bir kümenin elemanlarıyla oluşturulan grupların her birine kombinasyon adı verilir. Örneğin A, B, C, D harflerinden ikisiyle oluşturduğumuz kombina, e, A B grubu ikili bir kombinasyondur. Küme içinde elemanların sırasının önemli olmadığı gibi kombinasyonlarda da sıranın önemi yoktur. Ne demek istiyoruz? Şunu diyor, diyor ki örneğin diyor bir, iki, üç, dört, beş rakamlarıyla oluşturulabilecek tüm <coughs> ikili kombinasyonları yazalım demiş. bire iki, bire üç, bire dört, bire beş, iki, üç, iki, dört, iki, beş, üç, dört, üç, beş, dört, beş. Şimdi ben buraya gidip de e, beş, dört yazamam. Çünkü benim için burada sıra önemli değil, içerik önemli. Kombinasyonda sıra değil, benim için önemli olan şey içerik, yani seçmektir. Sıra kimde önemli? Sıra permütasyonda önemli. Görüldüğü gibi diyor ki kombinasyonları yazarken bire iki yazdıysak ikiye bir yazmadık. beş elemandan on adet ikili kombinasyon oluşturduk diyor. Peki ben bunu her seferinde tek tek yazacak mıyım? Bunun bir mantığı yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. Nedir bunun mantığı? Kombinasyon nasıl hesaplanır? N elemanlı bir kümenin R'li kombinasyonlarının sayısı kombinasyon n'in R'lisi ya da bu şekilde n'in R'lisi olarak gösterilir demiş. Bu kombinasyonların sayısı şu formülle hesaplanır. Neymiş? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Diğer bir tanımla P'nin n'lisi, n'nin r'lisi pardon bölü r faktöriyel olarak da ele alabiliriz. Çünkü niye? Permütasyon n'in r'lisi neydi bizim bildiğimiz? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldi. Yanına ekstra ne eklenmiş ama r faktöriyel eklenmiş diyoruz arkadaşlar. Peki bazı özellikleri var bunun. Nelermiş bu özellikler? Bir, demiş ki n'in r'lisi n'in n eksi r'lisine eşittir. Ne demek istedik? Onun üçlüsü onun yedilisine eşittir. Ne demek bu? üç ile yedinin toplamı kaç yapıyor? Onun onlusu yapıyor. Yani bana eğer ki n'i veriyorsa L'lerin toplamı, ben o halde diyorum ki bunlar birbirlerine eşitlerdir. Başka bir örnek verelim. Örneğin beşin üçlüsü neye eşittir aynı zamanda? beşin ikilisine de eşittir diyoruz arkadaşlar.
Peki neymiş? N'in sıfırlısı ve n'in n'lisi, çünkü buranın toplamı n yapacak, bire eşitmiş. N'in birlisi n'in n eksi r'lisi n'e eşitmiş. Demiş ki n'in r'lisi n'in k'lısına eşit ise ya r k'ya eşittir ya da r artı k neyi verir demiş? N'i verir demiş arkadaşlar. Beşinci, diyorum ki arkadaşlar kombinasyon aslında bizim için alt küme demek. Ne demek alt küme? Hani biz e, kümenin bir kümenin alt kümelerini biliyorduk ya, kombinasyon bana alt kümeleri belirliyor. Peki bu alt kümeler nasıl bulunuyor? Şu şekilde. Kombinasyon seçme işlemi değil miydi? Evet, seçme işlemiydi. Bak, sıfır elemanlı seçtim. Bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı, gitti gitti n elemanlı alt kümelerin hepsini oluşturdum. Bütün alt kümelerimin sayısı bana neyi veriyordu? iki üzeri n'i veriyordu arkadaşlar. Peki ne demiş? N'in r'lisi artı n'in r artı birlisi. Yani n'in artı birli bölü r artı bir. Ne demek istiyor? beşin üçlüsü artı beşin dörtlüsü diyor. Eşittir diyor. Altının dörtlüsüne diyor. Bu kadar. Dediği bu. Aynı şeyi verir diyor. Devam ediyoruz. Çok mu parlıyor arkadaşlar? Devam edelim o halde. Örneğin demişiz. N'in ikilisi artı n'in birlisi demiş. yirmi sekiz ise n kaçtır diye bir soru sormuşuz. Hemen yapalım işlemleri. N faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel artı n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı bir faktöriyel eşittir yirmi sekizmiş arkadaşlar. Peki düzenledik. Buraya n eksi ikiye kadar açtım. N çarpı n eksi bir bölü n eksi iki faktöriyel. Hatta bir direkt götürmüş olalım n eksi iki faktöriyelleri bölü iki kalsın. Artı buraya n eksi bire kadar açtık. Yukarıda n kaldı. Bölü bir kaldı. Burayı iki ile genişlettim. iki n oldu. Bölü iki. Ne yaptık?
Burayı da dağıtalım. N kare eksi n artı iki n bölü iki eşittir yirmi sekiz. Düzenle. N kare artı n eşittir. Kaç yaptı? elli altı. N, n artı bir diye parantez alırsam elli altı ne olması lazım? yedi kere sekiz olması lazım ki tahta çok parlıyor. Neden parladığını gerçekten hiçbir fikrim yok ya. Bir saniye durun arkadaşlar, hemen hallediyorum. Bir düzeliyor, bir parlıyor sürekli olarak. Mesela parladı.
Birazdan kendine gelecek.
Tamam. Arkadaşlar birazdan kendine gelecekmiş. O arada biz biraz sohbet edelim ki boş boşuna işlemiş gibi de olmayalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar? İyi misiniz? Ay elektrik çarptı beni galiba şu an. Edeceğim tekrar, merak etme. Sadece e, birazdan geçecek dedi parlaklık. O yüzden beklemedeyim. Tamam. iki üç dakika sonra tekrar çözeceğim. Bir şu parlaklık işini çözelim. Olur mu? Sanırım artık parlamıyor. Doğru mudur? Parlıyor mu hala? Parlamıyor galiba. Başlayalım tekrar. Dememle parla başlayalım deyince parlayası geliyor galiba. Şu an görülüyor mu arkamda? Hmm, çok parlıyor ya. Niye ki? Bana da çok parlıyor. Gerçekten.
Bir daha tekrar edeceğim bu soruyu, merak etmeyin. Gözüm kör oldu. Bir de beni düşünün, tam ışık vuruyor yemin ediyorum gözüme. Evet, farkındayım parladığını. Birazdan kendine gelecek dediler bana da. Vallahi ben de onların yalancısıyım ha. Gerçekten bak. Yoksa benlik hiçbir şey yok yani. Şu an parlamıyor gibi duruyor. Şu an parlamıyor aynen. Hadi bakalım bir o zaman. Parlarsa yine yardım isteriz. Olur mu? Dememle parladı. Düzelmeyecek mi? İki saniye daha bekletiyorum sizi. Bir beş dakika bekleyelim arkadaşlar. Düzelecek dendi çünkü tekrar. Merhaba Zeynep, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar. Nasıl açıyorum bunu? N faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel artı n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı bir faktöriyel eşittir yirmi sekizmiş. Bakın şimdi burayı düzenliyorum. Nasıl? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel artı n çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Bunlar gitti. E bunlar da gitti. Düzenleyelim. N kare eksi n bölü iki artı n bölü bir. iki ile genişlettim. iki n bölü iki oldu. N kare artı iki n olduğu için artı n bölü iki yirmi sekiz oldu. Tekrar parlıyor. O zaman n kare artı n eşittir elli altı oldu. N parantezinde n artı bir elli altı ise n'in ne olarak bulduk? yediye sekiz yani yedi olarak bulduk arkadaşlar. Soru değiştirelim mi? Belki düzelir.
Başka bir örnek geldi. Hala parlıyor. Evet, devam edelim. Demiş ki on üç iki x, on üç dokuz eksi x eşitliği sağlayan değerler x bir ve x iki olmak üzere. Şimdi bunun olabilmesi için ya iki x'in dokuz eksi x'e eşit olması lazım ya da iki x artı dokuz eksi x'in on üçe eşit olması lazım. İki seçeneğim var. İlkinde üç x eşittir dokuz, x eşittir üç gelir. İkincisinde x eşittir dört olarak buluruz. Peki. Çarpımları on iki, toplamları yedi. Topladık ve hangi cevaba ulaştık? on dokuz cevabına ulaştık arkadaşlar. Hala parlıyor değil mi? Devam edelim. Kümesinin üç elemanlı demiş. Alt kümelerinin kaçında bir bulunur? Şimdi bir bulunsun istiyorum. üç elemanlı, doğru mu? Birincisi bir ise kaç tane daha seçeceğim? iki tane daha seçeceğim. Kaç eleman kaldı? iki, dört, beş. O zaman beşin kaçısını seçtim? İkilisini seçtim. Nasıl hesaplıyorum? beş faktöriyel bölü beş eksi ikiden üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. beş, dört, iki sadeleştirdim on tanesini. Peki, her birini hesaplamayacağım bundan sonra. Biraz size bırakacağım hesaplama işlerini.
Peki demiş ki bir ve iki bulunsun. Şimdi bir ve iki kesin olacak. O zaman yanına sadece bir tane seçeceğim. dördün birlisinden dört. bir veya iki bulunsun. Bu ne demek biliyor musun? bir bulunsun, iki bulunsun ama bir ve iki bulunmasın demek. birin bulunması kaçtı zaten? on. E, ikinin bulunması da aynı şekilde yine ikiyi yazacağım, yanına iki tane seçeceğim. on. Ama bir ve iki bulunmasın. İkisini birden çıkaracağım. bir ve ikinin bulunmadığını. bir ve ikinin bulunduğunu çıkaracağım. Daha doğrusu bir ve ikinin bulunduğu kaç tane? dört tane. E bunları toplayıp bunu çıkartıyorum. yirmi eksi dörtten on altı tanesinde bir veya iki bulunuyormuş dedik. Hı? Hı? Arkadaşlar e, parlaklık için bir ayar yapıyoruz şu an. Parlamasın diye. O yüzden biraz bekletiyorum sizi. Hiç gözükmüyor yani parladığında. İnsan da gözünü alıyor bayağı. D yirmi iki mi? Bakayım, bir bulunsun, iki bulunmasın istiyorum. Kaç tane seçeceğim? dördün ikilisini seçeceğim.
Bak şimdi bir bulunsun istiyorum. bir olacak. Ama ikiyi de kullanamam. O zaman dördün ikilisini seçeceğim buraya. dört, üç, iki, ikiden altı tane sadece. O kadar. Anlaştık mı? yirmi iki değil. Sadece ve sadece altı tane.
Kesilmiş miydi? Öyle, öyle mi kaldı?
Hep öyle yani. Düzelmiyor. Bir gidiyor bir geliyor böyle. Bu şekilde.
Arkadaşlardan müsaade istesek bir yayın
Evet, yayını bir durdurup tekrar başlatalım arkadaşlar. Olur mu?
biz yapacağız onu, tekrar girecekler. Tamam.
Tamam. Biz sonlandırıp tekrar başlatacağız. Şuradan yazayım da.